Merhabalar, Banu Gözüm YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hep isteklerimize ulaşmak istiyoruz, yaşamımızı tasarlamak istiyoruz, yaşamımızı tekrar tasarlamak istiyoruz. 10 yıl sonra bir daha tasarlamak istiyoruz. Yaşım artık orta yaş diyoruz, tekrar tasarlıyoruz ya da okul hayatım bitti diyoruz, tekrar tasarlamak istiyoruz. Ve tabii ki isteklerimiz de değişkenlik gösteriyor, değil mi? İşte isteklerimize ulaşmak için öncelikle niyetimizin sağlam olması çok önemli. Ama sadece gerçekten istediğimiz şeyleri hayata dahil edebiliyoruz ki burada frekanslar devreye giriyor arkadaşlar. İşte bugün titreşimimizi nasıl yükseltebiliriz? Frekansımızı yükseltme tekniklerinden bahsediyor olacağız. Şimdi burası niye önemli? Biz isteklerimize ne dedik? Ulaşmak için niyet önemli. Niyetimizin sağlam olması gerekiyor. Sağlamlık nedir? Herkesten arınmış bir şekilde gerçekten istemeliyiz. İsteğimize kavuşacağımıza dair niyetimizin de tam olması gerekiyor. Tabii istedikten sonra isteğimizin gerçekleşme süresini etkileyen birçok faktör var. Bu faktörlerin en başında yine gerçekleşeceğine olan inancımız geliyor. Eğer bunun dışında başka şeyler ne var derseniz çevresel faktörler var tabii ki. Bazı faktörler oldukça etkili oluyor. Bu çevresel faktör dediğimiz faktörlerin bize uygun hale gelmesi, bizi isteğimize yöneltmesi için bir özsel faktörleri de ele almamız gerekiyor. Mesela bedenimizin her hücresinin, her atomunun, zihnimizin her düşüncesinin muhakkak üst frekanslarda titreşmesi önemli. Bu yüzden bedenimize iyi bakmamız gerekiyor. Doğru beslenmemiz, zihnimizi olumsuz düşüncelerden arınmış bir hale getirmemiz gerekiyor. Bu çalışmalar özümüzün frekansını arttırdıkça işte o çevresel faktörler de ona uygun bir şekilde yeni bir gerçeklikle karşımıza serilmeye başlıyor. Yaşadığımız yeri örnek alalım. Koca bir şehir olsun bu. Tamam mı? Şimdi bu koca şehirde biz neyi hayatımıza daha farklı olarak katmak istiyoruz? Diyelim ki İstanbul'u ele aldık. İstanbul'da çok bir ton şehir var, değil mi? Bu şehirleri, ilçelerin hangisinde yaşamayı tercih ederdiniz? İşte burada bu dış faktörler bazen işte benim param yok ki ben nasıl bunlara erişebilirim ki gibi şeylerle bizim karşımıza çıkabiliyor. Birçok yaşayanın arasında her birimiz sadece Bu insanların bir kısmını tanıyoruz. Kalanından bir haber bir şekilde yaşıyoruz. Hatta bazen oturduğumuz binadaki insanları bile tanımıyoruz. Tanıdıklarımız bir şekilde bizim bağlantıya geçtiklerimiz, bize özümüzü yansıtan insanlar. Hayatınızda kim varsa arkadaşlar bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani biz hangi frekanstan titreşiyorsak onlar da o frekansta. Yok bana benzemiyor demeyin, muhakkak bir yerler benziyordur. Diğerleri, yani hayatımızda yer almayanlar, ya bizden daha düşük ya da daha yüksek frekansa sahipler. Yani çünkü onlar bizim hayatımıza ya da biz onların hayatına dahil olamıyoruz. Demek ki özümüzün frekansını yükseltmek hem kendimizi hem de çevremizi olumlu olarak etkileyen bir unsur. Özümüzün frekansı yükseldikçe de çevremize olumlu bir titreşim yaymaya başlıyoruz. Yani bu artık otomatik gerçekleşen bir durum. Biz bunun farkında olalım ya da olmayalım. Ve bu olumlu titreşim etrafındaki her insana, her nesneye ulaşmaya başlıyor. Bu titreşimin ulaştığı kişi bizim frekansımızla birlikte yükselmek istiyorsa bizden aldığı titreşimle, bunu bilinçten yapmıyor yalnız, emin olun. Bu titreşimle birlikte kendi de yükselmeye geçiyor. Yok, bunu istemiyorsa bilinçaltı tarafında olduğu yerden memnunsa yavaş yavaş hayatımızdan çekiliyor. Yavaş yavaş. Çünkü enerjilerimiz birbirine kendini benzetmeye çalışıyor ya. Yani karşımızda düşük enerjili bir insan varsa o bizi ne yapacak? Aşağı çekmek isteyecek. Eğer bizim frekanslarımız bir arada olmaya bir direnç geliştiriyorsa zaten hayatımızdan, birbirimizin hayatından çekip gideceğiz. Israrla olumlu halimizi korumak için bizler sürekli kendi üzerimizde çalışıyoruz. Ancak bu şekilde enerjimiz düşmüyor. Mesela dün akşam benim enerjim çok düşüktü. Bu sabah hala enerjim çok düşüktü. Sonra beni geçmişte çok sevdiğim anlara götüren radyoda bir şarkı çıktı. Ve bir anda, bakın bir anda, bu bir kuantum sıçrama gibidir. Olduğum A noktasından B noktasına geçiş yapmayı seçtim. İşte hayattaki her küçük şey de aslında bize büyük sonuçlar verebiliyor. Ve bugün sizlerin huzurunuzda böyle yüzüm gülebiliyor. Biz özümüz için gerekli çalışmaları yaptıkça frekans düzeyi bizden yüksek olan insanları da hayatımıza çekmeye başlıyoruz. Bunlar otomatik gerçekleşen şeyler. Ve böyle olduğunda da işte üst benlikler arasında iletişim kurulmaya başlıyor. Fakat biz illaki bunun farkında olmak durumunda mıyız? Bazen olmuyoruz. Ne yapıyoruz? Otomatikte yaşıyoruz zaten. Bu iletişimin hayatımızda tesadüf ya da mucizevi gelişmeler sağladığını fark ediyoruz ama.
Çünkü bir anda duygu durumumuz değişebiliyor. Oysa hepimiz, hepsi üst benlikler arası hazırlanmış bir düzen içerisinde geçişler yapmak üzere bu hayata geldik. Şimdi size kolay, basit ama sürekli yapılması gereken ve böylelikle titreşiminizi yükseltecek reçete vereceğim arkadaşlar. Buna biz günlük yapılacaklar listesi diyoruz. Bu liste sayesinde isteklerimize, yani daha doğrusu bizi mutlu edecek, var olan hayatımızın bir üst level'ına taşıyacağımız bir kolaylık sağlayacak. Ve unutmayalım ki bilinçaltı kategorize etmeyi sever, maddelendirmeyi sever, maddelendirerek düşünmeyi sever. Maddelendirerek konuşan insanlar, ki bunlardan birisi benim, emin olun bilinçaltının sevdiği hareketi yapıyor. Ben bunu bilinçli yapmıyorum. Ama demek ki bilinçaltı sağ olsun bana hizmet ediyor. Şimdi geldik maddelere. 1. Her sabah uyandığınızda önceden hazırladığınız bir olumlamayı kendinize okuyun. Ardından aynada kendinize bakarak seni seviyorum deyin. 3 dakika. Benim reçetem bu. 3 dakika çok kısa gibi durur ama hiç kısa değildir. Şöyle bir göz bebeklerinize bakın bakalım neler hissediyorsunuz. Geldik 2 numara. Reçetemizde yapılacaklar 2 numara. Yediklerinize ve içtiklerinize lütfen dikkat edin. Mümkün olduğu kadar kırmızı eti hayatımızdan çıkaralım. Olabiliyorsa vejeteryan olmak da iyi bir çözüm, ben başaramadım. Kırmızı eti ama mümkün olduğu kadar evet hayatımıza sokmamayı tercih edebiliriz. Çünkü asidik. Başka neler asidik? Kahve, normal çay, tabii ki asitli gıdalar. Mümkünse ya azaltacağız ya hayatımızdan çıkaracağız. Neden? Asitli gıdalar daha bizi agresif yapıya sokuyor arkadaşlar. Asidik olan şeyler. Bunu internette de bulabilirsiniz. Asidik gıdalar ve alkali gıdalar. Bir bakın bakalım. Mümkünse canlı gıdalarla. Nedir bunlar? Çiğ sebze, meyve, filizler. Bunlarla beslenelim. Yani mümkün olduğunca çiğ sebze tüketmeye, salata gibi buna özen gösterelim. Kuru yemişlerden faydalanabiliriz. Süt ürünlerinden mümkün olduğu kadar, uzmanlar hep söylüyor, uzak durmaya çalışalım. Bunu beslenme düzenini hayatımıza, yani bu tarz şeyleri sokmak zor olabilir. Ben de burada Karatay diyeti verir gibi yapmak istemiyorum ama günün birinde en azından bu, yani günün herhangi bir öğünü olabilir ya da bir günümüzü böyle geçirmek olabilir. Bunları yaparsak kâr kârdır diyorum. Bu sayede bedenimizin enerjisi de emin olun daha canlı kalacak. Canlı yersek canlı olacağız. Ve ben buna özellikle çok dikkat ediyorum. pH değeri 7'den yüksek olan suyu tüketmeye çalışalım. Suların üzerinde yazıyor zaten pH değerleri. Burası yine asidik seviyemizi azaltmak adına çok çok etkili.
Tüm bu saydıklarımı dönemsel olarak bile yapmanız, enerji seviyenizi bir bakın bakalım. Yani mesela işte Ramazan ayında insanlar nasıl bir ay oruç tutuyorsa bir ay kendinize bunu yapabilir ya da bir hafta bunu bir deneyin. Bakalım daha canlı ve mutlu musunuz? Geldik 3 numaraya. Gün içinde aklınıza her geldiğinde başınızın tepesinde bir ışık hüzmesinden size sanki böyle bir enerji aktığını ve bu enerjinizin, gelen enerjinin bedeninizi doldurup ardından etrafınıza şöyle yayıldığını bir imgeleyin. Işığın yayılma alanını genişletebildiğiniz kadar genişletin. Yani bu sizi aşsın, bulunduğunuz odayı aşsın, sokağa çıksın, sokaktan mahalle merkezine gitsin, oradan yaşadığınız ilçeye gitsin yapabiliyorsanız. Ve bunu yaparken şu gözlerinizi kapatıp gülümseyin bakalım ne kadar genişleyebiliyorsunuz. Tüm bu çalışma sadece emin olun birkaç dakikanızı alacak. Ama etkisi gün için size inanılmaz gelecek. İnanılmaz kendinizi güçlü ve her şeyi yapabilir hissedeceksiniz. Geldik 4 numaraya. Zihninizden geçen düşünceleri daima kontrol edin. Yani otomatik pilottan biraz çıkmayı deneyelim. Gerek kendinizle, gerek başkalarıyla aklınıza gelen her neyse aklınızdan geçen veya ağzınızdan kaçan herhangi bir olumsuz düşünce ya da cümlede iptal deyin. Ben çok sevmem. Yani iptal kelimesini bile kullanmayı çok sevmem. Çünkü bir şeyler yaşandıysa hep olması gerektiği için yaşanmıştır. Ben buradan ne çıkarabiliyorum? Önce bunu söylerim, bunu siliyorum derim. İptal nedense benim böyle bir direncim var. Ama size iyi geliyorsa bunu yapabilirsiniz. İptal diyebilirsiniz. Ben bunu sildim diyebilirsiniz. Kendine gel Banu diyorum bazen. Çünkü bazen negatifte kalabiliyoruz ki zihin negatife kaçmaya daha müsait. Pozitifte olmak kolay bir şey değil. Negatife çok daha kolay gidebiliyoruz ama. Geldik 5 numaraya. Herhangi birine karşı çevrenizdeki herhangi bir kişi olabilir. Kırgınlık, korku ya da öfke hissettiğinizde o kişinin yüksek benliğine ulaşmaya çalışın. O kişinin de bu dünyaya bir deneyim yaşamaya geldiğini ve her davranışın bu ya da bana yansıttığı her davranışının bu doğrultuda olduğunu anlamaya çalışın. Her insan sergileyebileceği en iyi davranışı yerine getirebilir ya da bunu getirmek isteyebilir. Bu yüzden ondan başka türlü davranmasını beklemeyin.
Beklentiye girdiğimizde hayal kırıklıkları da çok fazla olur. Geldik 6. maddeye. Herhangi biri hakkında başarısız, tembel, zaten hiçbir işi beceremez, beceriksiz o gibi düşünceler aklınıza geldiğinde yine ister iptal deyin, ister bu benim ilginç bakış açım diyebilirsiniz. Bu sözü çok seviyorum. Çünkü bu düşünceleri siz ne kadar kolay sarf ederseniz sizin için de başkaları o kadar kolay sıfatlar ekleyebilirler. Hele hele ağzınızdan bu tür cümlelerin çıkmasına mümkünse hiç izin vermeyin. Geldik reçetemizin 7. maddesine. Dileğinizin öncelikle sizi mutlu edecek bir şekilde gerçekleşmesini istemeniz gerekiyor. Mesela benim gibi iş odaklı tipler, işle ilgili olumlamanız şöyle olabilir. Ben istediğim bir işte, o istediğim kısmını lütfen doldurun. Ben hayal ettiğim, katkı olduğum ve bana katkı sağlayacak kişilerle çalışıyorum. Ben bunu çok kullanırım arkadaşlar. İşim beni mutlu ediyor ve ihtiyacım olandan çok daha fazla kazanmamı sağlıyor. Çalışmak ve bir iş sahibi olmak beni çok mutlu ediyor. Ben sağlığım el verdiği müddetçe yaştan bağımsız olarak çalışmaya niyet ediyorum. Ben bunu her sabah söylüyorum, biliyor musunuz? Bu olumlamayı özellikle sabahları mesela. Neden sabahları? Çünkü o frekanstan titreşerek güne başlamayı daha doğru buluyorum. Ayrıca eğer bir sıkıntı varsa lütfen ümidinizi kırmayın. Sadece isteyin. Bol bol şükredin, dua edin. Allah'tan yardım istemekten çekinmeyin. Ben hep şunu söylerim. Ne kadar fazla şükredersek şükredeceğimiz şeylerin sayısı artacak. Ve bütün bu saydıklarıma dikkat ederseniz hem bedensel anlamda hem ruhsal titreşiminiz yükseliyor ve isteklerinize ulaşmakta bir o kadar kolaylaşmış oluyor. O zaman bugün yeni varoluş seçiminizin ilk günü olsun mu? Sevgili arkadaşlarım, daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve güzel dönüşümlerinizi lütfen benimle de paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.